Merhabalar, Black Cats'in videolu tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok pratik ama o kadar da lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. iki dilim tost ekmeğiniz, bir yumurtanız varsa doyurucu ve lezzetli bir tada hazır olur. Hemen şimdi size malzemelerini vereyim, yapımına geçelim.
And I'll tell myself
iki adet tost ekmeğim var. Onu hemen bir bardak yardımıyla ortasından çember çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ekmeği kenara alıp ikisini üst üste gelecek şekilde birleştiriyorum. Böylelikle küçük bir kase elde etmiş oldum. Hemen içine bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Üzerine de rendelediğim kaşar peynirini her yerine gelecek şekilde kapatıyorum. Dilerseniz çedar peyniri de kapatabilirsiniz. Mozzarella da. Elinizde hangi peynir varsa beyaz peyniri bile rendeleyip üzerine ekleyebilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir kahvaltılık. Şu an Ramazan dolayısıyla sahurlarınızda da yapabilirsiniz. Ben üzerine biraz baharat ilave ettim. Siz de sevdiğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Kişi sayısına göre eğer çok yapacaksanız bu şekilde fırına da atabilirsiniz. Ama kendime kadar yapacağım derseniz fırın yakmaya gerek yok. Kısık ateşte kapalı bir tavada gayet güzel pişiyor.
Hearts and starting fights.
Evet, içi yumurtalı tostum pişti. Şimdi ben kesip içini göstereyim size.
Yeah, I wanna run off and fly.
Benim yumurtam kayısı kıvamında bir yumurta oldu. Daha akışkan bir yumurta istiyorsanız biraz daha az tutarsınız. Daha katı istiyorsanız biraz daha çok pişirirsiniz.
I hate all this
Kestiğim zaman erimiş kaşarıyla, içindeki yumurtasıyla gerçekten çok güzel bir kahvaltı. Çok pratik bir şekilde kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Videoma beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.